Bir milletin kaderini değiştiren adamın son üç adımı. Bölüm 8. Çin diz çöküyor. Çin surları, diz çöken elçiler. Metehan tahtta, savaşsız zafer. Çin, Metehan'a vergiyle boyun eğdi. Artık sadece bozkır değil, medeniyet de ona boyun eğiyordu. Hun devleti ilk kez uluslararası bir güç oldu. Çin'i vergiye bağlayan ilk Türk Metehan'dır. Bölüm 9. Sessiz Son. Yaşlanan Metehan çadır içinde yalnız. Zaferlerle geçen yılların sonunda sessizce çekildi sahneden. Onun vedası ses getirmedi. Ama o sessizlik bugüne kadar yankılandı. Bölüm 10. Sonsuzluk, Miras ve İz. Taktik ondan kaldı. Töre ondan yayıldı. Disiplin, devlet, ordu. Tüm Türk devletlerinin ilk harcı Metehan'dı. Onun izinden yürüyenler ona benzemeye çalıştı. Çin Seddi. Hem adıyla hem bıraktığı izle hatırlandı. Bir dakika bir destan, Metehan serisi son.